Merhaba herkese. Umarım iyisinizdir. Ben bir zamanlar hep gizemli olmak isterdim. Şöyle sessiz, az konuşan, kendini ele vermeyen biri. Öyle ya, dizilerde, filmlerde esas kadın, esas olan hep öyle. Mesela Gilmore Girls'te Jess karakteri ya da How I Met Your Mother'daki Robin'in o mesafeli duruşu bende hep hayranlık uyandırmıştır. Hep bir çekicilik vardı az konuşanlarda. Sanki ne kadar az açarsan kendini o kadar çok merak edilirsin gibi. Havalı olmakla gizemli olmak eş anlamlı gibiydi hatta. Ve ben tam tersiydim. Bu arada kişilik özelliklerinin toplumsal kabulü aksi de geçerli. Sessiz olan soğuk, duvarlı gibi adlandırılabiliyor ya da kalabalık sevmeyen vahşi veya asosyal diye. Atanan bu sıfatlar kendin olmayı engellediğinde tehlike burada başlıyor. Bu bölümde tam olarak bunu konuşacağız. Ben çocukken daha sessiz biriydim. Az konuşur, az görünürdüm. Liseyle birlikte dili pabuç gibi oldu. Okul çıkışı arkadaşıma günün özetini verirken nefes almadan konuşurdum. Sınıfta biri ağlasa gözümden benim de yaş gelirdi. Öğretmen bir kişi gönüllü olurum dediğinde elim zaten havadaydı çoğunlukla. Doğalım, canlıyım, dışavuruncuyum diye tanımlıyordum bunu. Ama bu özelliklerimi yıllarca sevimli değil, hep fazla buldum. Kendimi kısaltmaya çalıştım. Sustukça daha güçlü hissedeceğimi sandım. Ama içten içe bir çarpışma yaşadım. Kim olduğumla kim olmak istediğim arasındaki fark beni yordu. Bir yerden sonra şu soruyla yüzleşmek zorunda kaldım. Kendini ne kadar inkar edebilirsin? Elma ağacı olmana rağmen neden hala muz olmak istiyorsun? Ve işte o an kendini kabul etmenin ilk basamağını tırmandım. Sana da bu podcast'te tam olarak bu yolculuktan bahsedeceğim. Kendini savaşmayı bırakmanın nasıl bir özgürlük olduğunu, başka biri olmaya çalışmanın neden bu kadar yıpratıcı hissettirdiğini ve en önemlisi olduğun şeyi onurlandırmanın ne kadar kıymetli olduğunu konuşacağız. Büyürken hep bir başrol sessizliği vardı kafamda. Yani dikkat et, filmlerde esas karakter genellikle çok konuşmaz. Az ama özdür. Odanın köşesinde oturur, bir cümle kurar, herkes susar. Bense bu kalıba hiç sığmazdım. Genelde konuşup konuşup sonra pişman olursun ya, o bendim. Yani şimdi bu bilgiyi bu kişiye niye veriyorsun dedim içimden. Ama bir süre engel de olamadım kendime. İnsan bazen kendisini bir karakter gibi yazmak istiyor. Elindeki metin hoşuna gitmezse yeniden yazmaya kalkıyor. Ama şöyle bir sorun var. O karakterin doğası farklıysa onu başka bir türe çevirmek zor. Şunu fark etmek acı ama özgürleştirici oldu benim için. Ben roman türünde biriyim ama hep kısa film gibi olmak istedim. Daha az, daha öz. O zaman fark ettim. Kendimi hep başkalarıyla kıyaslamışım. Az konuşanı değerli, içe dönüğü derin, soğukkanlıyı olgun sanmışım. Oysa ben sıcak, heyecanlı ve gösterişli de olabilirim ve bu daha az olduğum anlamına gelmez. Çünkü bazen kahramanlar sadece susmaz, bazen onlar konuşur, anlatır, saçmalar, gülümsetir. Tıpkı benim gibi, belki tıpkı senin gibi.
Çocukken evde televizyonun başında izlediğim Beyblade diye bir çizgi film vardı, hatırlarsınız. Ee, ana karakter Takao. Takao okulun ortalama bir öğrencisi. Ne popüler ne dışlanmış. Ama o da tıpkı bizim gibi olmak istediğiyle olduğu kişi arasında salınır dururdu bence. Arkadaş grubundaki en hareketli oydu. Bir de Kai vardı. Kai sessiz, Kai havalı, Kai gizemliydi. İki karakter arasındaki fark benim olmak istediğim ve gerçekteki karakterim arasındaki farktı belki de. Ve biliyorum ki ideal karakterim ile gerçek karakterim arasındaki fark ne kadar fazla ise o kadar boşluk büyüyor ve bu strese sokuyor. Bir de arkadaş gruplarını düşünün. Çok konuşan, fazla görünen çocuklar en çok eleştirilen çocuklar oluyorlar. Ve bu anlarda benim içimde fazla olmanın suçluluk duygusunu doğuruyordu. Ve işte tam da o noktada kişilik değil maske gelişmeye başlıyor. Bir şeyler istiyoruz, sessiz olmak, daha çekici olmak, daha az görünür olmak ya da daha merak edilen biri olmak gibi. Bunları istemek aslında insani. Ama e, bunları isterken yöntemimiz o kişilerin beğenebileceği, sevebileceği maskeler oluşturmak. Peki bunu niye istiyoruz? Çünkü çoğu zaman içimizde sevilme, beğenilme, ait olma gibi bir yere dokunduğunu düşünüyorum. Bir de şu şekilde bakalım. Kendini kabul etmek deyince birçok insanın aklına ilk şu geliyor. Demek ki artık çabalamayacağım. Demek ki pes ettim. Çünkü bizim kültürümüzde kabul etmek çabalamamakla özdeğer bir şey. Oysa kabul etmek pes etmek değil. Tam tersine gerçek çabayı ancak ondan sonra başlatabilirsin. Kendini değiştirmeye çalışmak eğer samimi bir keşiften değil de utançtan geliyorsa bu bir tür savaş hali oluyor. Ve savaşın olduğu yerde huzur olmaz. Kabul etmek ben buyum ve buradan devam edeceğim demek. Yani koşulları reddetmeden olduğu gibi görüp adım atmak demek. Disney'in Ters Yüz filminde Neşe karakteri var, biliyorsunuzdur. Sürekli her şeyin mutlu olmasını istiyor Neşe. Üzgün hissettiren onları bastırıyor, onları dışlıyor. Ama sonra fark ediyor ki oradaki ana karakter olan Riley'nin iyileşmesi için ancak üzgün duygunun da kabul edilmesiyle oluyor. Üzüntü neşenin zıttı gibi görünse de iyileşmenin kapısını açan tek duygu. Ve işte burada kocaman bir metafor var. Kabul etmek, kötü hisleri içeri almak değil, onların da var olma hakkı olduğunu kabul etmek. Sen fazla konuşuyor olabilirsin. Belki çok duygusal, belki çok hızlı bağ kuran birisin. Ya da tam tersi, sessizliği seven, mesafeli ve gözlemcisin. Bunlar senin gölgen değil, dokunulmamış yönlerin olabilir. Kabul ettikçe onları nasıl kullanılacağını da öğreniyorsun. Kendini olduğun gibi sevmek egoistçe bir şey mi? Bu soruyla çok sık karşılaşıyorum. Genelde de kendime soruyor oluyorum. Örneğin bir insanı seversin ama eksikleri vardır. Onu tamamen inkar mı edersin? Yoksa olduğu haliyle kabul edip birlikte gelişmek mi istersin? İşte o zaman sorunun cevabı aynı şey kendin için de geçerli oluyor. Sevgi varsa sabır geliyor, kabul varsa dönüşüm geliyor. Yalan Dünya dizisini izledin mi bilmiyorum. Orada Rıza kendisini defalarca sabote ediyor. Sürekli aynı hataları yapıyor. Herkesi itiyor, kendini de itiyor belli bir yerde. Çünkü içten içe şunu hissediyor. Ya olmazsa ya reddedilirsem.
Ancak dizinin ilerleyen sezonlarında Deniz şu cümleyle Rıza'nın karşısına geçiyor. Rıza, bazen düşünmekle istemek yetmiyor. Yapmak lazım. Dağıt, çık, rezil ol, sonuç neyse ne. Ama yaptım de, olmadı de. Hayatın düşünmekle ve korkmakla geçiyor. Ve bu da hayat değil. İşte bu tam olarak kendini kabul etmenin ve sevmeye başlamanın tanımı. Sen zaten mükemmel olmak zorunda değilsin. Ama olduğun yerden dürüstçe gelişmeye niyetliysen bu zaten değerli bir şey. İşte kendine dikkat etmeye başladığın an sevgi başlıyor. Birine ya da bir karaktere üzülebilirsin. Hatta belli yönlerini hayatına alabilirsin. Ama kökünü inkar edersen bir ömür kendinle yabancılaşırsın. Çünkü bir elma ağacı gibi düşün. En güzel sen kendi meyveni verdiğinde oluyorsun. Çünkü sen sen olduğun için güzelsin. Tüm mevcudiyetinle. Kabul etmekle anlamak arasında da gizli bir bağ var tabii. Birini ancak anladığında tam olarak kabul edebiliyorsun. Aynı şekilde kendini de. Kendini anlamadan, kendine şefkat göstermeden yapılan her kabul denemesi biraz eksik bence. Hatta biraz mecburi oluyor. Friends dizisi tam olarak kendini kabul üzerine kurulu bence. Diziyi bir düşünelim, karakterleri. Monica çok mükemmeliyetçi. Rachel'ın görünme çabası var. Chandler'ın özgüven savaşları var. Phoebe'nin rahatlığı herkesi rahatsız eden durumda. Hepsi karakterleriyle diziyi yaşanır kılıyor ve hepsinden bir bağ da kuruyoruz. Rachel ilk bölümlerde şöyle demişti, hatırlıyor musun? Babasıyla telefonda konuşurken. Sanki hayatım boyunca herkes bana sen bir ayakkabısın, sen bir ayakkabısın, sen bir ayakkabısın dedi. Peki ya ayakkabı olmak istemezsem, ya çanta ya da şapka olmak istersem? Babasının prensesi, lisenin baro kraliçesi olan biri için ne büyük farkındalık değil mi? Rachel etrafındaki sahip olduklarını kendisini tanımlamasından rahatsız oldu. Ve önce kendini kısıtlayan konfordan bağını kopardı ve dizi boyunca gördük ki bu onun gibi biri için çok çok zordu. Ancak kabul etti ve yoluna devam etti. İşte dizilerdeki karakterler bizlerin içindeki gölge benlikleri ortaya çıkarıyor. Kendinden kaçan ama nereye kaçtığını da bilmeyen o parçayı. Belki de bu yüzden her hafta heyecanla bağlanıyoruz. Tekrarlarını defalarca izliyoruz. Kendimizden bir parça gördüğümüz ve bu ortaya çıkarılıp kabul edildiği içindir belki de. Ne dersin? Gün geliyor, bir sabah aynaya bakıyorsun. Gözaltı morlukların, biraz karışık saçların, belki kırılmış ama hala ışıldayan gözlerinle kendine bakıyorsun ve bu halimle de varım diyorsun. O gün senin en sessiz ama en önemli zaferin oluyor bence. Çünkü sen kendin olduğun için özelsin ve başkası gibi olmak zorunda değilsin. Tamamen tesadüf olarak son cümleleri e, kurarken arkada e, benim de çok sevdiğim Bruno Mars'ın Just the Way You Are şarkısı çalıyor. Bu şarkı buraya kadar gelen herkese armağanımdır. Çevresine muhakkak bakmanız dileğiyle. Şimdiki durağımız kabul etmek. Aracımız mutluluğun binbir yolu durağına ilerleyecektir.
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are.